Özlemek nedir dediler. Gelmeyecek birini umudunu kaybetmeden, sevginden gram eksilmeden, kırmadan, dökmeden, sesini, kokusunu uzaktan da olsa içine çekebilmek, hissedebilmek dedim. Seni, seni çok özledim bir tanem. Çok. Kaybetmekten korktuğum kim varsa hep kaybettim. Kimini toprağa, kimini yüreğime gömdüm. Kimini üzüldüm, kimini şükürler ettim. Kaybettiğimi mesafeliyim artık. Herkesi sildim. Güven, sevmek kelimesini gönül defterimden. İnanmıyorum artık kimsenin samimiyetine ben. Acılar içinde boğulurken yoktunuz hiçbiriniz. Gözyaşlarımı silerken ne dostunum diyenler ne de uğrunda ölürüm diyenler. Öldürdüm hepinizi. Gözyaşlarımı sile sile.